Evet sevgili arkadaşlar, başlıyoruz. Neye başlıyoruz? Soruyu çözmeye başlıyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden K L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Yani arkadaşlar Allah dedik.
Nazar.
Bir doğru, heh, nazar buna çıksın. Arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyor? sıfır T aralığında ivme büyüklükleri, bakın arkadaşlar ivme demek ayrı bir şey, ivme büyüklükleri ayrı. Sadece ivmeleri eşittir deseydi yönüne de bakacaktım. Şimdi bir kere arkadaşlar bu sola yatık ivmesi negatif, sağa yatık ivmesi pozitif. O halde arkadaşlar K'nın ivmesi sola yatık eksi V bölü T.
Evet.
V bölü T. Arkadaşlar sağa yatık L'nin ivmesi bak delta V bölü delta T, o da V bölü T oldu. Biri artı biri eksi, fakat büyüklükleri dediği için yani mutlak değerleri eşittir güzel kardeşim.
Çanta kimin?
K ve L hareketleri birbirine yaklaşmaktadır diyor arkadaşlar.
O kimin?
Diyor ki doğru olabilir. Evet, buraya dikkat. Arkadaşlar bunların başlangıçtaki konumları hakkında bir şey verilmiş mi? Yani bunlar başlangıçta yan yana ya da aralarında bir uzaklık denilmemiş. Şimdi arkadaşlar peki burada K'nın hızının L'den daha büyük olduğu görülüyor değil mi? Arkadaşlar bakın hız zaman grafiğinde alan bize neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi. Eğim de ivmeyi veriyordu. Bakın. Eğimden delta V bölü delta T'den ivmeyi buldum. Alandan da yer değiştirmeyi. Bakın arkadaşlar L'nin aldığı yol şu mavi. Bak şu kısım. L'nin altında kalan alan. K'nın aldığı yol da şu alanın tamamı. Yani grafik ile zaman ekseni arasında kalan alan arkadaşlar bize yer değiştirmeyi veriyor. İşte bakın arkadaşlar K'nın alanı bu kadar, L'nin alanı bu kadar. K'nın L'den fazla aldığı yol da ikisi arasındaki şu alandır. K L'den bu kadar fazla yol almış. Eğer arkadaşlar bunlar başlangıçta yan yana ise K daha fazla yol alacağı için uzaklaşabilir. Eğer arkadaşlar K arkada ise L önde ise K daha fazla yol aldığı için bunu gelip yakalayabilir. Yani arkadaşlar yaklaşmaktadır da doğru olabilir. Cevap şıkkına bakalım kardeşim. Evet. Görüldüğü gibi doğru. Geç.
Ne?